Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalıma ve YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere birkaç gün önce YouTube'a Euro Truck'ın otobüs simülatör hali oyununu diyebiliyorum. Oyun diyebiliyorum. Otobüs simülatörü oyununu Euro Truck dedim, pardonuz. Otobüs simülatörü oyununun fragmanını yayınladım. Bugün sizlerle birlikte birinci bölümünde ilk bölümüyle sizlerleyiz. Hemen oyunumuza böylece giriyoruz. İlk bölümünün şerefine aşağıda bulunan like butonuna kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar, oluştu diyelim. Arkadaşlar şu anda size bir duyurum var. Eğer ki bu kanal, bu video, kanalım şu an 212 abone. Kanalımı ben Şubat ayı çıkmadan bir 500 abone yapmak istiyorum. Eğer kanalımı paylaşıp bana destek çıkarsanız çok sevinirim. 500 abonede Instagram üzerinden bir çekiliş yapacağım. Çekilişimi yakında duyuracağım. Ona da haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdiden söylemek istemiyorum avatarı. Pardon, şeyimizi. O yüzden ama 500 abone olduktan sonra şeyimizi söyleyeceğiz. Buraya ismimizi yazıyoruz. Ve oluştur diyoruz. Şirketiniz kuruldu diyor. Oyuna başla diyor. Oyuna başlıyoruz. <clears throat> Çok özür dilerim. Şimdi oyunumuza başlamadan önce bize bir destek oyunu nasıl oynanıyor, onu bir gösteriyor. Ben bu oyunu çoğu zaman oynamıştım. Oynadım ama bir türlü videosunu çekmedim. Özür dilerim. Neden çekemedim ben de bilmiyorum. Mesela bunu oynadıktan sonra arkadaşlar buraya basarak orayı biliyorum zaten, boş ver. Oraya basmama gerek yok. 28 tane yolcu aldık. 28 yolcumuz şu anda hazır. Şimdi arkadaşlar ilk seferimizi yapacağız. Seferden sonra da oyunumuzu devam edeceğiz. İkinci videoya gelmesini istiyorsanız 10 like, 15 like gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek. Ay bakalım. Şimdi koltuk ayarını hiç sevmem. Bu arada siz koltuk ayarını seversiniz ya. Araba kullananlar vardır aramızda. Varsa da buradan dikkatli kullanmalarına özen göstersinler. Ben de bir sürücüyüm. Araba sürücüsü.
Olduğundan dolayı biraz özen dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü sürücü olmak bildiğiniz üzere her yiğidin şey değildir. Çünkü sürücü araç sürmek biraz şey istiyor. Şimdi otobüsümüze bagajımızı açıyoruz. Burayı neden atlıyorum? Burayı atlıyorum arkadaşlar. Çünkü çok bekleyeceğiz burada biraz.
İyi yolculuklar diler.
Zaman çok çabuk geçsin diye. Kocaeli'ye gidiyoruz Tekirdağ'dan. Bakalım. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla bu oyundan çıktım. Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra İstanbul, Ankara Yozgat arası ve Ankara'dan Yozgat'a gidiyorum. Bir videosu gelecek. O da vlog olarak gelecek. Vlog olarak gelecek. Bakalım nasıl olacak. Bu videoda bugün saat 8 bugün arkadaşlar şu an çektiğim gün pazar günü çekiyorum videoyu. Video pazar günü akşam yayında veya sabah yayını olur. Hiç belli olmaz benim işim. Bakın arkadaşlar şerefsiz nasıl bir şerefsiz ha. Evet bakalım. Gidiyor. Oğlum şarkı da söyleyemiyoruz arkadaşlar bu arada. Kendi şarkılarımdan bu arada arkadaşlar kendi şarkılarım demişken şu an arka arkaya 3 tane şarkı yazdım. 3 ay sonra yani köyde köye gideceğim yarın. Köyden geldiğimde bir tane şarkı çıkacak. Hazırda şu an köyden gelince şarkı yayınlayacağım. Şarkımın adı Gözlerim adlı şarkım. Şarkının adı Gözlerim. Gözlerin. Gözlerin. Veya Gözlerim. İkisi olabilir. Yakında çıkacak. Yani vlog videosundan sonraki video şarkı olacak. Bu şarkının yapımcısı, söz yazarı, ajansı, aranjörü, bilmem bilmem neyi, hepsi bana ait. Arkadaşlar. Şimdi diyeceksin sen ajansör nasıl yapıyorsun falan filan. Arkadaşlar onları nasıl yapıyorum şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Reklam vermemek istiyorum çünkü şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben YouTube'a nasıl yapıyorum? Benim bir kullandığım uygulama var. Bilen uygulamayı herkes kullanıyordur. Ben ondan yapıyorum ama bilgisayardan da bir tane montaj var. Montaj uygulaması var. Ondan da bilgisayardan da montaj, edit, bilmem bilmem ne. Hepsini oradan yapıyorum. Yani Öyle arkadaşlar, hepsini oradan yapıyorum. Yani öyle editleri falan hepsini oradan yapıyorum. Ses kaydını şöyle yapıyorum arkadaşlar. Benim biliyorsunuz mikrofonum veya hiçbir şeyim yok. Şu andaki hiçbir şeyim yok. Sadece telefondan ses kaydı alıp o ses kaydını veya bilgisayardan montaj yapacaksa bilgisayara atıyorum, bilgisayardan da ses kaydını o uygulamaya indiriyorum, koyuyorum. Üstüne klip mi çektim? Klibi video gibi aynı bir video montaj yapar gibi arkadaşlar koyuyorsunuz. Bu kadar. Sadece videoda eğer şarkı videodan uzunsa şarkıyı videoyu biraz daha uzatıyorsunuz. Ondan sonra klibi biraz daha uzatıyorsunuz. Ondan sonra bitiyor, bu kadar. Arkadaşlar. Ben 7 dakika oldu, 7 dakikadır videodayım. Videonun 10 dakika olmaz, video bir tane yani bu otobüs Kocaeli'ye gidene kadar sürecek. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. İkram verelim, dörtlerini yakın.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanızı önemli rica olunur.
Evet, bakalım. İkinci şarkı gözlerimden sonraki şarkımda Sarhoşum diye bir şarkı çıkacak. Bakalım yakın bir zamanda. Bir de gittin. Halim duman olup gittim. Halim duman olup bitti. Bitti. Duman üstü dumandır ama gittin. Yakında bu şarkı gelecek. Daha da yazmaya devam ediyorum arkadaşlar şarkı.
<sighs> Sarhoş. Sarhoşum ama sarhoş. Deli gönlüm zaten boş. Hadi koş. Sarhoş. Deli gönlüm hadi zaten boş. Sen de koş. Sen de koş. Sen gözlerin seni benden başkası öpmesin. Özledim. Şu kalbim kıpkırmızıydı senden öncesi zaten oldu kapkara yoldası. Gözlerim seni benden başkası öpmesin. Bu kadar. Bir spoiler verelim dedim. Böyle bir spoiler vereyim dedim arkadaşlar. Spoilerımızı verdiğimize göre. Bu arada arkadaşlar, eğer ki benden şey istiyorsanız, biliyorsunuz ki kedilerle sokak hayvanlarına kedileri seslendirdim. Sokak hayvanlarını seslendirdim adlı videom var. Eğer ki öyle bir video istiyorsanız seslendirebilirim. Bana Instagram üzerinden Recep İnce 89 üzerinden bana Instagram'dan kedi videoları, köpek videoları veya ne tür kedi köpek videoları sadece arkadaşlar atarsanız ben de ona göre videoları seçip seçip videolara seslendirme yapabilirim. Dublaj yaparak, komik dublaj yaparak yapabilirim. O yüzden sizden bekliyorum. Instagram adresim zaten şeyde hakkında kısmında var. Oraya giderek Instagram'ımı bulabilirsiniz. Hakkında kısmında Instagram'ım var. Gözlerim seni benden başkası öpmesin.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası verdi.
Arkadaşlar deminden bir sıkıntı oldu. Kayıt kapandı. En son bana vermiştim. Çok özür dilerim, deminden bir şey oldum. Yanlışlıkla molayı bitirmiş.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Yanlışlıkla kapandı kayıt. Şimdi tekrar açtım.
Yerlerinizi almanız önemli rica.
Yani orada bir an video duraklayabilir bir önceki videoda. Şeydi, o yüzden de video duraklayabilir yani o yüzden. Şimdi devam edelim yolumuza.
Sağdan çıkın.
Tut elimden. Ben şu an telif yemek için yavaş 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 yavaş. Yoldan çıktık ha.
Tut elimden yürü ben kapalı. Bak o şerif de oraya geçiyor. Bilerek geçiyor amına kodum. Devam etsen geri zekalı. Geri şeye gideceksin ya. Gel şerite geçeceksin ya. Böyle sürücülere hiç sevmem arkadaşlar ben. Ankara'da oturan varsa selam yazsın. Oturduğu yeri, semti söylesin. Yorumlara bekliyorum. Ben Ankara Keçiören. Ankara Sincan arkadaşlar. Keçiören demişim. Özür dilerim. Tut elimden yürü ben de Evet, Ankara ne asa boza kosa benim omzum zaten boza ey sosa sosa benim omzum zaten boza bu da o da bitti mi yok ha yok ha şimdi tam peronlara geldik, 12.
Varış noktasına ulaştınız.
peron. Zaten bana hep 12. peronları veriyorlar şerefsizler. Evet arkadaşlar, videonun buraya kadar, videomu buraya kadar izleyip de bana destek olan arkadaşlarıma selam olsun.
Sizler sonuna gelmiş. Aracınızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa önemli
Olsun. Dediğim gibi arkadaşlar 15 like gelirse bu videonun ikinci bölümü hemen gelecek. Bu videoda sonraki videoda vlog videosu Ankara arasına gittim videosunu bakayım yarın pazartesi, salı, ben bilemedim, çarşamba ve perşembe o video yayında olacak. Haydi bay bay.